Sese doğru yepis yeni bir ümidiyle PES Draft'a doğru gelin gençler. Hoş geldin Ümit'ciğim.
Hoş bulduk abi.
Gençler Ümit yan yanayken bir iki tane böyle seçiyoruz. Oynuyoruz PES Draft'ta. Ne haber Ümit?
İyilik abi senden.
Ben de iyiyim. Gençler yan yana geldik. otuz iki bin beş yüz like PES Draft oynuyoruz. Gözü kapalı challenge yapacağız. Daha önce yapmıştık, hatırlayacaksınız. Haydi bakalım Ümidi. Ben forma olarak Tantuni Spor formalarını seçtim.
Hazırım abi.
Şimdi birinci ligimiz Premier Lig olsun.
Nereye olsun? Tamam.
Tamam, şurada duralım. Gözü kapalı seçeceğiz gençler. Basacağız, ineceğiz, çıkacağız, rastgele seçeceğiz. Tamam mı? Ama benim...
Bak abi geçen de hile yapmışsın, artık bence sıktı. Hile yapma.
<laughs> Yok yok, o bir kere olur oğlum. elli kere olur mu? Şöyle. Yalnız benim bu arkadan tutulmuyor. O yüzden şöyle elimle tutacağım Ümit. Sen bana buradan şey yaparsın, yön verirsin.
Tamam abi. X'e basalım.
Tamam. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam şimdi seçeceğiz.
Bastık. Şimdi aşağı yukarı aşağı yukarı yapıyoruz gençler. Gençler ben şanslıyım biliyorsunuz. Ben tuttururum yani. Şu an en alttayım. Şu an en üstteyim. Sonra şöyle birazcık aşağılara indim mi? Şöyle ortalara. Hatta şöyle.
Ben en aşağıya kadar yardırdım.
Tamam. Basıyorum Ümit ben. bir, iki, üç.
Ben de seçtim ya.
Bastım. Seçtin mi? Bismillah. Bakıyoruz.
Hazır mıyız? Bak.
Liverpool! What? <laughs> Lan!
Nasıl Liverpool buldun abi ya?
Oha, ne, en aşağı.
Ama benim Steven lan.
Abi sen de efsane bulmuşsun oğlum, ne oluyor? What? Şaka gibi.
Abi sen iyice ezberledin ha.
Va- yok vallahi rastgele seçtim.
<laughs> Hayır o kadar çok kör çek.
Ay, <laughs> hakikaten ha.
<laughs> Artık adamın içine doğuyor.
La Liga şey olsun. Bak burada dandik çok çünkü bir sürü var.
Tamam La Liga.
Ha, La Liga mı? Pardon. Nerede La Liga? Dur.
Basıyoruz X'e.
Ah, ağzıma girdi. Bastım X'e.
Tamam şöyle bir...
Ulan bastım mı hatırlamıyorum ya.
Basmışsındır abi gez. Olmadı baştan yaparız.
E, tamam gez.
Sen almaya çalış şimdi.
Tamam geziyorum. Tamam. Aşağı indim. Yukarıya çıktım. Aşağı indim. Bıraktım. Basıyorum.
Cereyan borcu, anladın mı? Su borcu.
Bir, iki, üç.
Bak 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 bak.
Abi yine mi hile yaptın? Yemin ediyorum yapmıyorum bak. Yemin ediyorum yok.
Gençler şaka mı?
Benim şansıma bak ya. Yine de ama ben de fena tutturmamışım.
Oğlum sen de güzel tutturmuşsun da gençler.
Tam hatırlıyorum. Nasıl tutturuyorsun abi böyle?
Aa!
Ezber yapmış gençler ben gelmeden.
Va- oğlum rastgele sallıyorum.
Saniyesini sayıyor.
<laughs>
<laughs> Kaç saniye aşağı.
Gençler şaka gibi.
Abi nasıl tutturuyorsun böyle ya?
Oha!
Allah ben yine bir çözemedim ha.
Yani şey hesabı bile yapmıyorum yani. En aşağı iniyorum, yukarı çıkıp bırakıyorum direkt rastgele.
Vay arkadaş çıldıracağım.
Oy, üçüncüsü ne olsun? X. Şimdi aşağı indireceğim bir dakika. Aşağı doğru indim. En alta çıktım. En üste.
Ben daha geziniyorum bakalım.
Ee, şöyle biraz indirdim. Rastgele indirdim. Hazırım ben.
Ben de hazırım abi.
Bir, iki, üç.
Oy ya.
<laughs> Sonunda be. Son ben yine fena tutturmamışım bu arada. Lille.
Aynen. Vallahi senin güzel gidiyor. Nas ne ya? Nantes ya.
Nantes.
Tüh.
Cagliari. Artık bu Milan ya da Inter tutturaman abi herhalde artık. Bu kadar da şanslı değilsindir.
Ya vallahi var ya bu sefer hissediyorum. İnşallah güzel bir şey gelecek. Evet. Oğlum sen hile mi yapıyorsun?
Yu.
Bu kaç?
dört.
İki. Bilemedik. Tamam hadi.
<laughs> Bu kaç abi?
Sen bana sor. Bir.
Yok iki idi.
Tutturuyormuşum.
<laughs> Beklerdin.
<laughs> Hadi.
Abi Real Madrid'de şeyden sonra bastım X'e.
Tamam. Gençler Serie A'dayız. Ben de bastım X'e. Dur. İndiriyorum aşağıya. En aşağı indirdim. Şöyle biraz aşağı indim bıraktım.
Hocam bir Juventus tutturayım. Basmayı unutma abi.
Aa basmadım lan dur. Bastım. Sen?
Sonra hile yaparsın. Ben de bastım, hazırım.
Bir, iki, üç bırak.
Oo Milan!
Lan gene mi Cagliari?
<laughs> İçimize doğmuştu. Abi dörtte dört yapmam.
Oğlum sen Milan'ı nasıl tutturdun?
dörtte dört yapmam.
Gençler şaka mı?
Ben Juventus istiyordum. Tamam Milan ne ya?
Ya aga Cagliari Nantes'le bittim ben.
Abi Juventus arıyorduk.
Ya oğlum ne kadar kötü olabilir? Nantes Cagliari diyorum. Cagliari, Cagliari geldi. Gençler.
Vay be, ama Liverpool, Real Madrid helal olsun.
<laughs> Vallahi efsaneydi ya. Hadi bakalım. Takımları kural. Ha pardon, ne takımları kuruyoruz? Şeyler gelecek.
Gelecek gelecek.
Dur. Geri okey diyemedim.
Okey'e gideceksin abi, yes.
Okey dedik. Hadi bakalım. Oğlum var ya Ümit'ten benim hepsini çalmam lazım şu anda. Okey dedik.
Hocam.
En iyi oyuncularımızı.
Bak o kadar emek verdik. Güzel. Yakaladı beni. Geçti beni. Aynıyız. Abi bu kötü seçenlere daha iyi veriyor ya.
Benim en iyi üçlüm. Ramos, Mane, Courtois.
Oha. Ramos benim.
Dur seninkiler.
Hocam. Hadi baba oyuncular istiyorum. Bayern Münih. De Bruyne, Agüero, Agüero!
Oy! Bir videonun daha.
<laughs> Agüero, aga be!
Agüero!
Kral yaşıyor mu sen ya?
Apo gençler takas turları başlıyor.
Ölümcül takas turları.
Ha, şimdi burası çok zorlu olacak ya.
Herkesi çalacağım.
Ben bittim. Ben şimdi benim şöyle bakayım şöyle bir takımıma.
Evet.
Hazır mısın Ümit?
Evet abi hazırım.
Hadi o zaman. Ama bak seçtiğim adamı kesin koruyacak biliyor musun? Bak hissediyorum. Seçtim. Bak kesin koruyacak. Bak koruyacağı bir sürü adam var. Çok iyi oyuncular. Benim seçtiğimi koruyacak. Net.
Agüero!
Seç. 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 Seçtim. İstenmeyen ya.
Dın dın.
Ya biliyordum ya. Biliyorsunuz mu gençler?
Dın dın.
Dedim ben ama dedim.
Sen önce Kevin De Bruyne aldın.
Dedim dedim dedim.
Yes!
Casemiro ne la?
Yes!
Casemiro ne ya?
Abi ben garantiye gittim.
Ya biliyordum ya böyle olacağını.
Takımım iyi zaten.
Ya var ya bak koruyuz bak o kadar. Ya.
Çok iyi tanıyorsun abi.
Vallahi billahi ya. Keşke var ya düşün ikinci düşündüğümü düşünmüş olsaydım keşke.
<laughs> Risk almayacağım biliyorsun.
Seçtim.
Seç. Seçtim.
Vay be, Marcelo var be.
Koruyacağımız oyuncu.
Marcelo var be.
Ya o değil, benim Casemiro'yu niye aldın sen arkadaşım ya? Dur bakayım, ben o zaman şöyle yapıyorum. Şöyle korudum abi. İstenmeyen tüyü de seçtim.
Tamam. Ben de seçiyorum.
Ve gençler süper bir like. Süper bir like.
Hayır, gülüyorsun abi ya.
Ya. Ya. Ya. Mane mi?
Korudum diyor ya.
Ramos'u korudum ben. Ben De Bruyne için gülüyordum. Korumadım değil mi De Bruyne'u? Korudum deme bana, döverim. Bismillahirrahmanirrahim gençler. üç, iki, bir. Aa! Yes! Fake'i fake'i. Fake'i. Canı al canı. Emcan Emcan. Emcan al bak, aynısı bak.
Korumuş. Abi nasıl içine doğdu ya?
Hissederim.
Ramos, Ramos değil miydi ya?
Hissederim. Gençler çok iyi oldu. Hem Sané'yi korudum hem de De Bruyne'u aldım ya. O Agüero'yu korumaya devam edecek zaten. Benim oradan sömürmem lazım.
Ya.
Haydi bakalım üçüncü ve son tur. Forvet'e ihtiyacım var benim. G, Ö, M, Ö hepsi var zaten. O zaman şöyle yapıyoruz. Seçtim. Haydi bakalım koruyacağımız oyuncu.
Mecbur garantiye gittik.
Aa dur. Koruyacağımız oyuncu. Ümit şimdi bakın çökertme mi yapacak? Ulan kalecimi de almaz herhalde. Ya onu almamıştır o. Tamam seç. Ben Ümidi'yi tanıyorsam anda bunu seçmiştir, tamam mı? İstenmeyen tüy. Ben Mane'yi seçtiğini düşünüyorum Ümidi'nin. Hadi bakalım geliyor. Ama ben kimi seçtim acaba Ümit?
Ben Agüero'yu riske atamadım. Yes!
Ya hayır ya! At oğlum artık ya!
Yes!
Ramos seçmiş!
Yes!
Hayır!
İnşallah fake değildir. Yes! Bu tur da bana gidiyor. <laughs> Ramos hepsini çıkartacak Ramos.
Ya adam inatla koruyor Agüero'yu ya.
Hepsini çıkartacak atakların.
Ya puh, hissettim de bir Ramos'u alır diye ama. Neyse gençler, takımı kuruyoruz, geliyoruz. Ve gençler takımlar hazır. üç, iki, bir, boom! Mane, Jota, Asensio, Kevin De Bruyne falan var. Ümidi'nin takımı da maşallah Agüero Agüero içimizde kaldı.
Maşallah. Sergio Ramos.
Evet bu arada biraz güneş çıktı gençler. İdare edin, yapacak bir şey yok. Haydi bakalım o zaman maça gidiyoruz. Az sonra müthiş mücadele başlayacak değerli futbol severler, seray severler. Tantunispor F C Bayern München. Ve mücadele başladı. Allah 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 Allah.
Agüero'nun hat-trick'i var.
Şöyle verdik pası. Mane, Mane. Hadi bakalım Mane, göster kendini. Oy. Hocam penaltı var.
Hocam kendi çarptı.
Şık paslar.
Kaçar o.
Kevin De Bruyne. Kandırdım. Etkili pas. Oraya pas vereceğimi düşündüm ama vermedim. Şimdi verdim. Asensio şöyle verdi kanada. Carvajal içeri sokuldu. Carvajal oradan gömecek. Carvajal!
Bir deneyeyim dedim.
İyi.
Ya Agüero o kadar içimde kaldı ki gençler.
Şöyle bir... <laughs>
Vallahi bak bir de aldı ya şeyi de. Elemanımı, stoperimi.
Abi Agüero.
Ramos'umu gördüm.
Şöyle gördüm. Şöyle gördüm.
E, hiçbirine dokunmuyorlar gol gençler.
Şöyle gördüm.
Hiçbirine dokunmuyorlar gol.
Agüero!
Ya var ya ulan kaleci az daha da yiyordu. Depe oğlum. Bugün depecen mi Carvajal? Taca gidiyor top.
Senden çıkar.
Şöyle. Toni Kroos vurur uzaktan, sert vurur. Ah, kaleci başarılı dondurma.
Açılışı bir yapalım artık hadi beyler ya.
Fabinho verdi pasını Toni Kroos, şimdi Toni Kroos. O da verdi kanada doğru. Asensio kandırım kandırım kandırıyor. Asensio, Asensio. Hocam!
Lan. Nasıl onda kaldı öyle ya?
Asensio solak mıydı? Deneyelim. Lan nereye?
Helal.
Topu göremedim ben.
Bana çarptı.
Şöyle içeri sokuldum. Şöyle bir ortam var. Şöyle bir kafa. Ya Jota ya.
<laughs>
Vay arkadaş. Çok güzel. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Haydi Ruben Dias. Lan nasıl fakeliyorsun öyle ya?
Ay! <laughs> Mükemmel bir gol. FIFA golü gençler. FIFA golü FIFA. Yapıyor. İşte bu kırk birde geliyor. kırk bir kere maşallah.
Şu gole bakar mısın? Şu gole bakar mısın?
Asensio şurada ormana gönderiyor. Bakkala bak. Hop. Ondan sonra içeri bakıyor. Mükemmel bir pas. Şurada geçmesi zordu. İkinci pasın geçmesi zordu.
Aynen. İki oyuncu var. Kaleci var.
Ama garantiye gittik. bir sıfır. Devamı da gelsin kardeşim.
O zaman kick-off.
Gel buraya. Gel buraya.
Ne yapıyorsun Bernardo ya?
Hocam bitir. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Aa!
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hocam bitirme.
Ayıp ya, yemin ederim. Hocam bitirme.
Hocam bir golüm daha var. Bit. Oy çok güzel. Evet. Soyunma odasına mutlu, moralli, mesut gidiyoruz.
Kaçtı Agüero. Aa!
Çok saçmalıyor şu an.
Agüero!
Offside yok. Geçmiş olsun.
Seni ben bunun için mi korudum?
Geçmiş olsun. Pas vereceğim düşünecek, vermeyeceğim. Şimdi vereceğim ama boş kale var.
Aa! <laughs> Abi senin şut ayarın bir de falan mı ya?
Ne bileyim oğlum bu ne? Ya boş kale la. Ya dok.
E benim Agüero ne demeli abi? Topuğuna çarptı. Kaleciyle baş başaydım. Ayıp ya.
O zaman o zaman geçmiş olsun.
Uah! Hadi beyler. Artık bir gidelim şöyle. Yetişemez olsan Agüero hadi. İşte bu.
Pas verecek. Kaydım.
Agüero.
<laughs>
Abi harbi bir şey var ama böyle olmaz ya.
Hiçbir şey yok oğlum, ne olacak?
Taça nasıl gider o?
<laughs> Ne bileyim ben. Dakikalar altmış beş, hala bir gol.
İndir Agüero. Sen de bırak şimdi oğlum.
Açıl kaleci.
Ve Lemar direkten sonunda be.
Atamaz, atamaz, atamaz.
<laughs>
Tüh.
Agüero yoksa ben varım diyor. Lemar, Lemar. Allah'tan plasiler çok iyi gidiyor oyunda. <laughs> Gençler füzeler çok kötü ama.
Ya. Kaleciyi açtım ben orada ya.
Bak bak tak. Tak. Açmasan da goldü abi. Tam köşeye direkten.
Ya aman.
<laughs>
Hemen o zaman kick off. Ümidi. Rakibi korkutalım.
Ya he.
Ümit korktun mu şu an? Bence korktun şu an.
Ya he. Kıracağım ki ayağını.
Gel gel kır. Al istediğin kadar kırabilirsin. Çok ince, çok ince, çok ince, çok çok ince, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yakalayamadım bir türlü ya.
Hocam!
Hiçbir şey yok hocam.
Al o zaman. İtil. Penaltı.
Ne? Avantaj biter. Hocam! Bir buçuk saat avantaj oynadı adam.
Oğlum başka faul yapmışsındır o zaman.
Yok daha yeni ikili verdi ya.
Şutu attım ki nasıl faul verecek?
Verdi baksana.
<laughs> Gol olsun.
Abi yürüdün, şut çektin mis gibi. Ya hey abi bu kadar yakından sen hayatında gol mü attın?
Ay! Hakikaten ha atamam ya. Gençler ben bu nasıl atıyordum lan bu kadar yakından? Ya çok basarsam bu sefer uçacak gibi geliyor.
Bence çok bas.
Şöyle.
Bu e-futbola göre çok istiyor.
Az mı oldu? Ya nasıl ya?
Oy! <laughs> Böyle bir indirme var mı futbol tarihinde ya? Ya he.
Oğlum yok mu tamamlayacak bir delanı? Gol!
Aa!
Aa! Yüzde yüz gol!
Kendi koydu abi biliyor musun? <laughs> Bende de değildi oyuncu. Helal lan sana kimsen.
Aa! Boş kale lan.
Oy, helal sana be koçum benim.
Yalnız gençler PES'i FIFA gibi oynamam. <laughs> Vallahi FIFA gibi oynuyorum.
<laughs> Harbi ya adam. Abi kaleciler ne biçim tokatlıyor öyle ya.
Al o zaman.
Hemen verdim.
Aldım. Ha! Ne yaptı oyuncum? Ne yaptı oyuncum orada?
Agüero!
Lan nereye gidiyorsunuz? Yok artık.
Hadi. Bir tokatlaman yok mu ya?
Çok iyi. Hocam son saniye golü. Son saniye golü.
Ulan Agüero.
İndir Jota arkaya, offside yok.
Ne?
Mane akar ki.
Ya he.
Ya toplasana kendini Mane. Mane aktı, yakalayamazsın, geçmiş olsun gol. Pas vereceğimi düşündü. Şimdi verdim ama.
Ay ya oynamıyorum ben ya.
<laughs> Ümidi pes etti. Ümidi kaçtı. Kendi kalesine attı.
Her videoda aynısı ya.
Gençler bir tane daha yapmıştık pesdraft. Kartopulu ondan <laughs> bir tane öyle böyle.
Ya bu nasıl olabilir? Şuna bak.
Bana çalışıyor Ramos mu? İçeride info <laughs> hadi be.
Ya Ruben Dias.
İçeridesin diyecektim.
Ya bu nasıl olabilir ya?
Gençler o kadar iyi oynuyorum ki rakibe çarptırarak gol atıyorum yani. Bilardo style'a. Hocam bitir hocam, ayıp olacak hocam.
Belki dondurmaya... O zaman kick off.
Aha kick off.
Hadi beyler.
Hadi oğlum.
Şurayı gördüm. Şöyle gördüm.
Pas verecek.
Çek topu Agüero.
Top yok. Aldım onu.
Agüero! Hadi artık!
Ha!
Bozuk bu oyun, ben e-futbola geçiyorum.
<laughs> üç dakikalık uzatma var.
Seni korumaz olaydım Agüero.
Oh. Vallahi yedik dediydim yalnız var ya kick off'u. Hocam üç dakika ne olmuş hocam?
Seni korumaz olaydım Agüero. Kırın bacakları.
Hocam elli kere faul var.
Hasan abi zaten hayatında gol mü atmış?
Ama çok uzun
Ya. İyi.
Yes bebeğim! Atarım! Prime günler Prime! yirmi birde gol attığımız günler free kick'ten. Nice! Kevin De Bruyne! doksan artı üçte atıyor Allah'ım, ne güzel gol. Ne oldu Ümidi?
Ben oynamıyorum ki.
Bak kedi oradan kafayı çıkartmış bak.
Ben o kendi kalesinden sonra bırakmıştım zaten. Ya abi çok ya, kabul edemiyoruz bunları ya.
Üçün biri oluyor gençler. İzleyelim golü. Oy, yalnız hakikaten güzel gitti. Lamba gibi. Çok iyi ayarlamışım. Artık son saniyeler maçta tekrar tekrar izliyoruz golü. Ve hocam bitir hocam.
Beraber
Hocam çal dedi. Hocam. <laughs>
beraberlik gelirken yamulduk ya.
Aynen valla. Güzel eğlenceli bir maçtı gençler. Bu tip challenge'ların devamı için süper ötesi bir like bekliyorum. Bu videoya da süper rekor bir beğeni bekliyorum biliyorsunuz. Daha önce söylemiştim. Eğer otuz iki bin beş yüz like'ı geçerseniz ben de Ümidi'nin yanına gideceğim. Bu videolara devam edeceğiz. Ümidi'ye de çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Abone olun. Haydi bakalım. Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.